Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sezon pass'i almak mantıklı mı? Robux vermeye değer mi? Yeni güncellemede neler geldi? Hangi arabalar geldi? Nasıl alınır? Onlarla alakalı konuşacağız. Videomuza geçmeden önce aşağıdan bir like atıp bir de abone olursanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Eğer A Dusty Trip bilgilendirme videolarımızdan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan zili de açabilirsiniz arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sezon pass'i almak mantıklı mı? Bence mantıklı arkadaşlar. Ben şu an açmadım çünkü <laughs> 800 Robux'um yok. Yani eğer 800 Robux'unuz varsa ve bu oyunda açıp açmamak mantıklı mı değil mi, araba falan gelir mi diye merak ediyorsanız arkadaşlar açabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim size. Burada metal wrap falan veriyor, işte skin veriyor. Başka Platinum AK veriyor arkadaşlar. Bu sınırsız galiba. Bir de AK-47 veriyor ama bu bedava da arkadaşlar. Tabi bedava da güzel. Yani free to play olarak da oynanabilir. Ama daha fazla her şeyden yararlanmak istiyorsanız mesela sadece bu premiumla bile şu helikopteri çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl olduğunu şimdi birazdan göstereceğim size. Hemen şöyle bir bakalım. Platinum AK var arkadaşlar. Gelen başka neyimiz var? Bir tane daha skinimiz var premium'da. Yani premium'da en iyi olan şeylerden birisi zaten Phantom Car arkadaşlar. Gördüğünüz üzere level 35 olduğunuzda direktmen size geliyor. Yani bu araba güzel ama sadece biraz hızlı bitiyor arkadaşlar benzini falan. Ama şimdi bu PES'in olayı bu değil arkadaşlar. Şu paraları görüyor musunuz? Şu paralar çok önemli. Mesela diyelim ki premium'u aldınız. Şunu da aldınız. Şu kadar paranız var diyelim 200'den fazla, tamam mı? Mesela ben dün denedim arkadaşlar. 200'e direkt bastım ve OP chest geldi arkadaşlar. Yani bunu her bir günde bir yapabiliyorsunuz. Her bir günde iki tane çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten o bir günde de şu görevleri yaparsanız zaten bir sürü paranız oluyor. Yani helikopter garanti gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Eğer 36 gün boyunca bu oyunu oynarsanız her türlü şunların hepsini alırsınız yani. Eğer PES'i satın alırsanız. Yani helikopter falan almak istiyorsanız arkadaşlar buradan harcamanıza gerek yok. Buraya harcayacağınız parayı gelip sezon pass'te harcayıp şuraları tamamlamak daha mantıklı. Yani eğer Robux'unuz varsa ve harcamak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben sadece benim açımdan mantıklı olduğunu söylüyorum arkadaşlar. İstemeyen almayabilir tabii ki. Şimdi buna açıklık getirdiğimize göre ben şuradan çıkardığım arabayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani diyelim ki sezon pass'i aldınız. Şimdi bu arabayı veya helikopteri istiyorsunuz. Helikopteri de çıkarırsam bir sonraki videoda onun testini de yapacağım arkadaşlar size. Ama şu anlık Apex Racer olduğu için elimizde hemen bunun testini yapacağız arkadaşlar.
Hemen o zaman zaman kaybetmeden oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Hemen şöyle Apex Racer'ımızı test etmeye gidelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar araç şöyle bir şekil. Hemen şöyle bu aracımızı hızlı bir şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, şu an aracımızı yaptık. Şu an aracımız böyle. Bence gayet güzel duruyor arkadaşlar. Arkası falan da güzel. Böyle sadece böyle şuradan ortasından kesilmiş gibi değil arkadaşlar. Bir de ayrıca bunun yanında bir tane benzin de veriyorlar. Yani toplamda 18 litre benzininiz oluyor arkadaşlar. Ve yanında zaten bildiğiniz üzere motoru vesaire var. Biz hemen şu motorunu falan takalım arkadaşlar, şu radyatörü. Kendisine özel radyatörünü de test edelim arkadaşlar. Bunların da hiçbirinde de bug yok. Ben kendim test ettim. Ama sizle beraber de test edelim. Şu anda 18 litre benzinimizi doldurmuş bulunmaktayız. Hemen şöyle o zaman isterseniz şöyle bir etrafında bakınayım, size de göstereyim arabayı arkadaşlar. Ve motor testimize geçelim. Açıyorum. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Oo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sesi böyle arkadaşlar. Yani McLaren'le aynı. Hiçbir farkı yok. O zaman hemen şöyle arabanın içinde konuşmak istemedim çünkü aracın sesi McLaren gibi, yani çok fazla çıkıyor arkadaşlar. O yüzden şimdi ben bir test yapacağım arkadaşlar. 90 metreden, yani 0 metre gibi düşünün. Buradan 1000 metreye ne kadar fazla tüketecek? Şu an tam 17 litremiz var arkadaşlar. Oha lan, şuradan sadece şuraya geldik ve 17 litre oldu. <laughs> O zaman 1000 metrede görüşürüz arkadaşlar. Bakalım 17 litreden kaç litreye düşecek. Arkadaşlar söylemek istedim, sadece W'ye basacağım bu arada. Yani hiç böyle motoru kapatıp bug falan yapmayacağım. Şu an dümdüz W'ye basarak ilerliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda 1090 metreye gelmiş bulunmaktayız. Allahu Ekber, bismillah. <laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs> Korktum lan. Lan 1090 metrede bir şey mi var arkadaşlar? Ne oldu? Uçak çakıldı kafama. Ulan bu ne, evet mi bu? Neyse. <laughs> Allah kurtardı, bu ne? Şuradan geldi tak diye şuraya çakıldı ya. Neyse arkadaşlar, en son 90 metrede tam tamına 17 litremiz vardı. Bakalım şimdi kaç kalmış? Toplamda 3,6 litre tüketmiş arkadaşlar. Yani bilmiyorum, yeni gelen güncellemede oyun yapımcısı yani genellikle her evden benzin çıkacağını söylemişti arkadaşlar. Bir de onun doğruluğunu test edelim. Hemen şöyle bir evin yanına gidelim arkadaşlar. Bakalım evde bulabilecek miyiz? Hemen şöyle şeyimizi çıkaralım, AK'mizi. Allah bismillah. Tak tak tak.
Başka biri var mı? Başka birisi yok gibi görünüyor. Hadi bakalım, doğru muymuş? Her evde bir tane benzin olması gerekiyor diyordu. Hemen şöyle bakalım. Oğlum buna lan kapıya ne yapmışlar? Hemen şöyle yiyecek ekmek, güzel güzel ekmek beleş. Şurada bir şey var mı? Dolandırıldık mı şimdi? Hemen şuraya da bir bakalım. He. Birazcık dolandırıldık gibi seziyorum arkadaşlar. Durun hemen bir sonraki eve gidelim. İlla ki bir evde benzin vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer paralı bir şeye bu kadar benzini gidiyorsa. Aha. Lan. Burada gözlük buldum, takabiliyoruz mu bunu? Şunu taksak var ya, üf. Ha, yağmur yağıyor. Dolu yağıyor. Aa, alabiliyorum elime. Elime alabiliyorum. Dur gel. Gel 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 gel. Oğlum doluları yakalayamıyorum ya. Al diyor da nasıl alacağım elime? Elime almaz diyor. Camımı kırmayın. Olamaz. Hayır dolu. Yağma. <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen şöyle biz devam edelim. Bakalım bir sonraki evde benzin çıkacak mı? Heh, şimdi şunu da göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, otomatikmen geri döndürüyor. Yani sezon pesini aldıktan sonra yani direkt o paralarla böyle bir şey çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Hem döndürmeye de uğraşmıyorsunuz. Otomatikmen kendisi de dönüyor. Yani bence sezon pesi almak mantıklı ama eğer Robux'unuz varsa tabii ki de arkadaşlar. Hemen o zaman gidelim. Onu da gösterdiğimize göre ilk evden bir şey çıkmadı. Bakalım ikinci evden bir şey çıkacak mı? Evet, burada Buff ve Mutant bizi bekliyor arkadaşlar. İkinci bir yer bulduk. Hemen kardeşim, alabilir miyim seni? AK'yi alamıyorum. Lan AK'yi alamıyorum. Neyse durun. Bakalım var mı? Evet, evet, bir tane bir şey var. Ama F'ye neden basamıyorum ben? Neden hiçbir şey yapamıyorum F ile? Bakalım. Evet, 8.4 litre var arkadaşlar. Demek ki doğruymuş yani. Genellikle çıkabiliyormuş. Ben bir F'ye basabilirsem. Evet arkadaşlar, maalesef şu an F'ye basamıyorum. <laughs> Bilmiyorum neden. Bekle, tuşu çıkaracağım. Vallahi bilmiyorum, F'ye bastırtmıyor arkadaşlar. Neyse, önemli olan zaten size şunu göstermekti. Gördüğünüz üzere burada gaz var arkadaşlar. Yani bir değil ikinci de çıkıyor arkadaşlar. Yani bence gayet güzel olmuş. Bu arabayı da sevdim. Sezon Pass'i alarak bu arabayı da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak son konuşmamız için hemen lobiye geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda lobideyim.
Yani açık konuşmak gerekirse sezon pass'i eğer helikopter ve şu Apex bunları falan almak istiyorsanız ve ayrıyetten Robux'unuz varsa arkadaşlar almak mantıklı. Ama eğer böyle ilk defa Robux falan alıyorsanız, böyle denemek istiyorsanız falan o zaman mantıksız. Yani üzülürsünüz. 800 Robux'u daha güzel bir şekilde mesela ya kıyafetlere yatırabilirsiniz ya da farklı şeyler de yapabilirsiniz. Tabi bu sizin tercihiniz. Sadece 800 Robux'u sezon pass almak için aldıysanız zaten sezon pass'i de almanız gerekir arkadaşlar. Yani bence açıkçası eğer 800 Robux'unuz varsa ve bu oyunda eğleniyorsanız almak mantıklı arkadaşlar. Nedenini tekrardan açıklayayım. Çünkü burada belirli bir para birimleri var arkadaşlar. Yani seviye atlamak çok ama çok kolay. Yani günlük görev veriyor ve bu her 24 saatte bir yenileniyor arkadaşlar. Bakın 30 tane NPC öldür demiş. Ben bunu normalde tamamlayacaktım ama F tuşu buglandığı için olmadı. Bazen öyle buglar olabiliyor bu oyunda. Yani düzeltecekler. Oyun zaten daha yeni arkadaşlar. Bir ay 2 ay falan oldu. Bakalım. Yani bence açıkçası mantıklı. Ben şu an fakir olduğum için 800 Robux'um yok. 800 Robux'um olsaydı ben alırdım arkadaşlar. Dediğim gibi kişiden kişiye göre değişir, durumuna göre. Yani bence mantıklı çünkü şunları zaten aldığında her gün bu oyunu oynuyorsan 36 günde bunların hepsini çıkartırsın kral. Yani ben Apex Racer'ı direkt çıkardım. Yani ben fakir, yani free to play bir oyuncuyum yani hiç bu oyuna para yatırmamış olarak Apex Racer'ı çıkarabildim yani. Bakın o kadar Pet Simulator X'e, Pet Simulator 99'a para yatırdım. Tamam mı? O kadar şey yaptım. Bana bir kere bile huge vermedi arkadaşlar. Bir kere bile yumurtadan yani çıkardım da 3 gün boyunca AFK bırakıp çıkardım. Yani böyle bu oyunda eğlencesine girdim arkadaşlar. Hemen Season Pass'ten Daily Quest yaptım şunları. Bakın gördüğünüz üzere. Sonrasında <laughs> bunları yaptım arkadaşlar. Şuradan 200 para topladım. Dedim hadi bir açayım ya, ne olur yani. Ben hissediyorum OP chest gelecek dedim. Baktım OP chest geldi arkadaşlar. Bir de %20 şanslık geldi. Yani bu da ikinci en iyi yani arkadaşlar. Bilmiyorum, şans bana bu oyunda güldü. Yani Pet Simulator'a o kadar para yatırmamış olmama rağmen bu oyunda bedavadan şey çıkardım. Yani bedavada kalabilirsiniz ve sezon pass'i alabilirsiniz. Ama almak istiyorsanız ve kararsızsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Yani çünkü hem helikopter hem Apex Racer ve Golden Minigun falan da alabilirsiniz. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Sonra da gelip bana al dedin şöyle şöyle oldu. Yani sizin oynayışınıza göre, yani eğer her gün bu oyunu oynuyorsanız düzenli alırsanız zaten şurayı fullersiniz arkadaşlar. 5 kere fullledikten sonra da zaten Royal Cover diye bir şey geliyor arkadaşlar size.
Yani bence gayet gayet güzel arkadaşlar. Bilmiyorum. Umarım işinize yaramıştır bu video arkadaşlar. Umarım sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Yorumlara sorularınızı yazarsanız mümkün olduğunca sorularınızı cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer videoda bir şey yanlış söylediysem vesaire söylerseniz ben de ona göre okey, tamam veya tekrardan düzeltme de yapabilirim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Emeğin karşılığında bir like atıp bir de abone olursanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.